Easy go.
Oyun çok kastı. Bir yerden kesin bir rotasyon geliyor. yüz yirmi saniye. Şuraya alsak.
Watch out! Watch out!
Paşam alan kapansın alana göre. Şimdi oraya alırız, alan buraya atar, bu sefer sıkıntı çekeriz.
Marked a location.
La, la info at da at.
Marked a location.
Şunu kaldıracağım yerine. Olsun. Sağ sola. Dura bak ya. seksen beş tarafı.
Lan bizde fişek var, unuttuk fişeği atmayı ya.
Atak abi.
Şurada kafa var bak.
Watch out! Watch out!
Alan kapanıyor ya.
Ay.
Lan fişeği unuttuk ya.
Abi bayanlar var birine. Bayan, abi açık var. Açık var.
Nerede lan?
Ha şeyi de yaptık. Oh. Abi duyuyor musun şuradaki ateş sesini?
Ananı satayım.
Bir sen, bir sen kal orada. Gel buraya gel.
Adam orada, adam adam seni görüyor.
La işte şurası var. Gel buraya.
Ay alanın ortasında zaten. Lan var ya şu, şunu zamanında atsaydık bir A W M çekseydim var ya ben. Tepe var, şu tepe var.
Watch out!
Aynen abi şey
Watch out!
bir şey unutmuşuz ya.
Kastı baya. Sağa sola iyi bakın ha. Rotasyon gelecek şimdi bize. Kafa çok gelecek.
Gel bakalım lan.
Kaldırma yeri var ya, orası gelecek işte.
A V M mi? Lan.
Başka ne var abi?
Abi bir çıkın da şu A V M'yi alayım. Ne yapıyorsunuz ya?
Bakta kaldım. Allah belanı vermesin. Al.
Eğil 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 eğil. Abi siz cidden çektiniz mi A V M A V M buradan?
Ben çekmedim.
Niye almıyor bu silahı?
Çekilmemiş abi. Alayım dur koyayım abi istiyorsan. Aa alamıyor.
Vay bende A V M yok.
Alamıyor.
Nasıl alınmıyor lan?
Hı hı. Aa, aldım.
Gel al al gel gel.
Babuş o nasıl bir bakta kalma öyle ya? Arkamız var ha.
I got supplies.
Arkamız önü bir dakika.
A V M mermisi nerede babuş?
Ha ben vermişim. Abi ben can başına düşüyor bak. Öyle.
Lan nereden vuruyorsun sen ya?
Abi sana bakma ya.
Bak şu arkadakini baysana ya.
Marked a location.
Açıkta duruyor ya.
Bir saniye abicim vuracağım onu. Nerede? Info var mı?
Burada burada burada.
Enemies ahead. Watch out.
Tamam.
Ha, aynen dört numarayı yakaladığı yerde.
I need a scope.
Abi direkt oraya kafa atma.
Oynayalım mı?
Orası alan dışı abicim. Bir saniye şu alta bir bakacağım şimdi. Şu alt biraz önce sıkıyordu ya artist artist. Bakalım gösterebilecek mi? Bak şu tepe var abi, şuraya dikkat edin bak.
Watch out.
Şurası var. Gördünüz mü? Info attığım yer.
Ha, arka tarafa bakıyor.
Artist. Elinize karneti almışsınız. Artistlik yapıyorsunuz.
Abi biz şeye doğru oynayalım.
Abi senin leşin geldi mi şuradaki?
Marked a location. Marked a location.
Alandayız. Abi arabanın lastiklerini çeksenize.
Alabiliyorsanız alın lastikleri, çıkmasınlar.
Watch out.
Abi şuraya geçin, şuradaki duvara.
Arka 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 arka. Beyler arka arka buraya bakın.
Arka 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 arka.
Adam arkamda.
Info var mı kanka?
Hı?
Watch out!
Çok vurdum.
Buraya geliyor.
Enemies ahead!
Tamam, baygın arkası da baygın. Nerede adam? Taşın arkasına mı?
Dört numara. Aynen oraya bomba saldı.
Aynen abi. Son bir. Bittiler abi.
Hayır, bitmedi.
Arkaya, arkaya, arka, arka. Bitmedi mi?
Bitmedi bence. Çünkü baksana.
Yok öldü.
Bir, bir, birisi kaldırabilir ha. Sadece değil. Ben bakayım, siz yine şeye tarafa bakın. Siz buraya aldınız mı?
Arkaya, arkaya bakın.
Watch out!
Taş aldınız mı?
Paşam taş bitmedi mi orası? Gerçi onlar sürünüyordu herhalde oraya doğru.
Aynen orada birisi vardı gibi. Alan. Ay. Ne dedim abi?
Camper. Buz var mı buz?
Abi son bir tane var da başka hiçbir şeyim yok.
Ee, ben sen...
Hiçbir şey.
Neyse tamam, hain insan gel. Benim canım da yar o yüzden. Gel Onur, nereye gidiyorsun?
O
Gel gel.
geldim geldim.
Buz basıyor. Buraya bak abi, buraya bak, buraya bak. Hepimiz aynı yerde duruyoruz.
Ee, aslında aracı yukarı götürüp cover yapıp aracın arkasında dursun. Aa adam burada burada bitirmesin. Burada burada altı altı ağacın dibine.
Watch out!
Orospu çocuğu nerede yatmış ya? Beni alsana paşam Onur.
Kalkanınız yok mu? Kalkan.
Bir saniye abicim.
Vallahi yok kalkan.
Arka altı baydın mı sen?
Ha, öldü. Ama tepe var.
Hangi tepe var? Ali. Info at.
Valla en son şurada bir sıkıyordu.
Watch out!
İşaretledim. Çektim bu kalkanı, tamam.
Paşam bus varsa bus salsanıza bana. Busunuz var mı?
Hiçbir şey yok abi. Sadece dokuz tane sargı, bir tane kitim buldum orada.
Tepeyi bitirdi bunlar herhalde.
Olabilir. Son iki kişi abi. Son iki kişi arabaya bin direkt alana geç. Abi buraya evi kaldı.
Bunlar çatıda mı ya? Full kalkan atmışlar çatıya.
Bak yavaş şurada şurada.
Watch out!
Bak kendini gösteriyor. Helal. Oynayalım abi. Son iki, son tek.
Oyna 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 oyna.
Alana oynayalım istiyorsan. Alana bırakalım.
Adam geçiyor geçiyor, kaldırmaya geçiyor. Şuraya eğim koy.
Watch out!
Eğim koy oraya. Tamam gel alana gel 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 gel. O kaldırıp gelene kadar çok geçecek. Alana taş, herkes bir cover alsın kendine.
Benim yeri bu. Yine aldık ya.
Araca bindi.
Allah araba.
Geçirmeyin, alana geçirmeyin. Bak bunlar alan dışı, geçirmeyin abicim. Helal lan.
Helal.
Helal lan. <laughs>
Helal be.
Güzel oyundu.
Bak lafımı sözümü dinleyin.
Abi ben çıkıyorum.
Her zaman böyle win alalım.
Abi ben çıkacağım. Ailem yani nasıl desem ben ben telefonla telefondayım. Çıkayım aşağı falan gideyim. Hadi görüşürüz.
Tamam paşam, görüşürüz, eline sağlık.
Onur'um ben de çıkıyorum paşam, tamam, sonra görüşürüz, kendine iyi bak.